Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, her an ve şu an bizi gören, gözeten, her anımıza şahit olan Rabbimize sonsuz hamd senalar olsun. Bizleri karanlıktan aydınlığa çıkaran, zulmetlerimizi nura eriştiren Rabbimize sonsuz hamd senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melake ikrama, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti inananların üzerine olsun. Rabbim inşallah nasip eder. Bu akşam imandan önceki hayatımla, imandan sonraki hayatımı anlatmayı. Hakikatten önce karanlık bir hayatım vardı. Kendince hayalleri olan, toplumun içerisinde yaşayan, Müslüman olarak ama namaz kılmayan, cumadan cumaya namaz kılan, özel gecelerde sadece yatsı namazını kılan, bayram namazlarını, dünya için yaşayan, hayallerin peşinde koşan, Allah ufku olmayan bir kişiydim. Elhamdülillah Rabbim iman etmeyi nasip eyledi. O zamanlar <clears throat> Taksim'de çalışıyordum. Karanlığın İstanbul'da daha çok zirve yaptığı yerlerden bir tanesidir. İş çıkışları ara ara enişteme giderdim. Eniştem bana göre örnek aldığım bir kişiydi. Ee, namazını beş vakit kılan, karanlıktan kendini soyutlayan, örnek alınacak bir kişiydi benim için. Tabii onunla dini sohbetlerimiz olurdu. Tabii son zamanlarda o sohbetlerin tadı değişmeye başladı. Çünkü o Mehdi Aleyhisselam'dan tebliğ almıştı, iman nasip olmuştu. Onunla beraber konuşurken ayrı bir keyif almaya başlamıştım. Tabii o anda o idrakım yoktu. Daha sonra tebliğ etmeyi nasip eyledi. O kelamı duyunca Mehdi Aleyhisselam zuhur etti deyince ben de dünya bir anda karardı. Yani ışıklar bir anda söndü, sonra bir anda yandı. Çünkü topluma bakıyorum, hani e, her şey var.
Hani gerçekten insanların birbirlerine olan saygısızlığı, işte e, herkesin istediği gibi yaşaması, yani arın edebin kalmadığı, her şeyin sokakta olduğu, işte faizin yani haram olduğunu konuşulmaması, çoğu toplumun bunu bilmemesi vesaire vesaire. Ya bunlara baktım, kendimce bir anda e, kafamdan geçirdim bunları o anda. Ha, çok gönlüme oturdu. Ha, bu benim için bir müjdeydi aslında. Ha, çünkü o hal üzere hani zannetmiyordum. Çünkü Allah için yaşamıyordum. Bunlar kafamdan geçince hani o an gerçekten Mehdi Aleyhisselam zuhur etti deyince gönlüme oturdu. Tabii ki şeytan vesveseleri de aynı zamanda benimle beraberdi. Daha sonra gitmek nasip oldu. Giderken hani şöyle bir hal vardı. Ya şimdi bunca alim varken, ya bunca hani toplumun önünde olan dini iyi bilen insanlar varken hani neden ben? Bu soruyu sormak geldi gönlüme. Daha sonra işte giderken işte gideceğim yerin nasıl olacağını gözümde canlandırdım. Hep e, günümüzde alışkınızdır. Genelde öyle olur. Hani güzel bir yer, e, biraz yüksekte oturan biri, anlatan, kıyafetiyle işte kendini birazcık daha belli eden. Yani normalde hep kafamda o şekilde yer etmişti. E, gittiğimde baktım herkes sıradan. Herkes sıradan, herkes yerde oturuyor. Hani hiçbir böyle acayip bir şey yok ortada. Gayet sade. Daha sonra işte herkes konuşuyor. Herkese söz veriyor Mehdi Aleyhisselam. Herkes gönlünden geçenleri anlatıyor. Yani normalde bir kişi konuşur. Sadece onu dinlerlerdi benim bildiğim. E şimdi herkese söz veriliyor. Herkes gönlünden geçenleri anlatıyor. Herkes de Rabbini anlatıyor ama yani acayip bir şey. Hani Rabbimizi herkes yaşadığı kadarıyla anlatıyor. Hissettiği kadarıyla anlatıyor. O an mesela çok gönlüm dolmuştu. <clears throat> Dedim yani hani Rabbimizi böyle anlatan birini daha ben görmedim, duymadım, bilmiyorum. Daha sonra işte e, Oradaki namaz, ben ilk defa o namazı orada gördüm. Hani öyle bir namaz kılıyorlar ki hani secdeden kalkmıyorlar diyebilirim. Uzun bir namaz. Hani bırakmışlar kendini namaza. Namaz normalde toplum, işte çevremde ben kendimden örnek vereyim. Namazı görev olarak bilirdim. Benim görevim namaz. Namazı kılacağım. Ha, nasıl kılacağım önemli değildi. Görevimi yapacağım ama hani nasıl yapacağım benim için önemli değildi, bilmiyordum. Hani hızlı bir şekilde yatsı işte beş dakikada, yedi dakikada, sekiz dakikada, yani ne kadar hızlı kılarsam kendime o kadar daha çok vakit ayıracaktım. Hani onları orada görünce onlar Rabbimize ne kadar çok vakit ayırırım ölçüsüyle bir namaz. Hani kendi için değil, Rabbi için ne kadar çok vakit ayırabilirim. Onun mücadelesindeler. Hani namazları da o şekilde. Tabii bunları gördükten sonra <clears throat> Rabbim bana da nasip etsin diye çok dua ettim. Namaz kılmaya başladım. Öncesinden namaz kılmazdım. Namaz kılmaya başladım. Her namazda Rabbime dua ettim. Rabbim sana yakınlık hissettir. Gerçekten hani Mehdi Aleyhisselam'ın yaşantısı, ona inananların yaşantısı, toplumun karanlığı bana zaten ispat olmuştu. Hani gönlüme oturmuştu benim her şey. Sadece ben nasıl Rabbime yakınlaşabilirim derdine girdim. Bol bol dua etmek nasip, nasip etti Rabbim. Bunlarla beraber Rabbimize bir yakınlık hissettim. Bu tabii yakınlık benim hayatımı çokça değiştirdi. Artık her şey eskisi gibi değildi. Normalde e, yolda yürüdüğümde ağaçlar vardı, yol vardı, çimenler vardı, insanlar vardı. Her şey çok normaldi. Hakikatten sonra her şey çok farklı olmaya başladı. Rabbimi her yerde hissetmeye başladım. Rabbimizi hissede, hissetmekle beraber bu sefer hani kötülüklerden uzaklaşmaya başladım. Önceki hayatımda günahların peşine koşardım. Kötülüğün peşine koşardım. Yani daha doğrusu onlar benden kaçmaya çalışırdı. Ben onların peşine koşardım. Hakikatten sonra elhamdülillah onlardan kaçmaya başladım. Bu sefer onlar peşinden koşmaya başladım. Şükürler olsun bu hakikatle beraber gerçekten karanlıktan aydınlığa Rabbim bizleri eriştirmeyi nasip eyledi. Hani önceden derdi dünya olan, ihtiyaçlarının karşılanmasını isteyen, işte herkes gibi ön planda beğenilen, e, tanınan, konuşulan biri herkes olmak isterdi. Ben de o herkesin içindeydim. Hakikatten sonra sadece Allah için yaşamak isteyen, Ahiret için dünyada koşturan, sadece kul olmak isteyen, dünyayı ihtiyaç olarak gören bir insan olmaya Rabbim nasip eyledi. Hakikati dilimizle, idrakımızca bu kadar anlatabiliyoruz. Yani neticede gönlümüzü ortaya koyup yaramıyoruz. İçindekileri size gösteremiyoruz. Ama elhamdülillah vesile ölçüsünde yaşadıklarımızı dilimiz döndüğünce Rabbim anlatmayı nasip eyledi. <clears throat> Gerçekten eğer bugünkü toplumdaki karanlığı insafla bakıp görebilirsek, buradaki aydınlığı gerçekten Rabbim nasip edecek. Her şeyden önce Rabbimizden istemeyi, elimizi açıp Rabbim sen her şeyi bilensin, bizleri her an gören gözetensin. Eğer bu zat doğruysa o halkanın içerisinde bizleri de bulundurmayı nasip eyle. Eğer o değilse bizleri ondan uzaklaştır diye Rabbimizden istemek. Hani bu baktığın zaman kolay gibi görünüyor ama hani o samimiyet, kendimiz içindeki o samimiyet. Hani bugün bir insana samimi olmadığımız zaman bizi nasıl anlayabiliyor? Diyebiliyor sen samimi değilsin. Rabbimize karşı çok samimi olmamız lazım. Samimi bir şekilde huzuruna varmamız lazım. Namazla beraber, dua ile beraber Rabbimizden istememiz lazım. Elhamdülillah hani bugün inananların derdi kul olmak. Hani bu ahir zamanda karanlığın zirve yapmış olduğu bu, bu zamanda elhamdülillah Rabbim bizlere yakınlık nasip eyledi. Hani onun için yaşamamızı bize nasip eyledi. Ha, o idrakı nasip eyledi. Bununla beraber karanlık olan hayatlarımız aydınlığa kavuştu. Bununla beraber küfürden, kötülüklerden Rabbim bizleri alıkoydu. Çünkü bu dünya aldatıcı bir meta. Dünyada yeryüzünde olup biten her şey imtihan sırrına binaen yeryüzünde. Bizler imtihandayız. İmtihanı geçmek zor ama cennet çok güzel. O yüzden Rabbim inşallah zatına sığınıp gerçekten samimi bir şekilde Rabbimizden istemeyi, eğer doğruysa nasip et, değilse uzaklaştır, samimi bir şekilde isteyebilmeyi nasip eylesin. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Gecemiz mübarek olsun. Elhamdülillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün mevcudatın sahibi olan Rabbimize hamdü senalar olsun.
Elçi meleklere, melake ikrama selatü selam olsun. Peygamber Efendimiz'e, bütün peygamberlere selatü selam olsun. Onların âl ve ashaplarına selam olsun. Rabbimizin rahmeti inanan ve inanacakların üzerine olsun. Elhamdülillah Muhammed Mehdi Aleyhisselam zuhur etmiştir. Elhamdülillah Rabbimiz ona iman edebilmeyi nasip etti çok şükür. Tabi bu sözü söyleyebilmek bir söz kadar. Ama gerçekten onun manasıyla karşılaşmak, onun manasını hissedebilmek nefsimize çok ağır geliyor. Nefsimize çok ağır geliyor diye bundan vazgeçecek değiliz. Vazgeçmek de doğru bir şey değil. Çünkü her dönemde hakikat her zaman ağır olmuş. Nefse hep ağır gelmiş. Çünkü insan gerçekten kulluğunu fark edince Rabbini fark ediyor ve Rabbini fark edince bu dünyası ona zindan oluyor. Tabi bu dünya zindan olunca haliyle nefsine de bu durum ağır geliyor. Elhamdülillah Rabbimiz bize bu nimeti tattırınca bu zorlukla beraber bu kolaylığı da yaşatıyor. Evet, bu dünyanın ağırlığı her taraftan fitnenin dünyaya çağırmasına karşı Rabbimiz elhamdülillah huzuru, huşuyu gönlümüze vererek o zorluğun yanında kolaylığı bize tattırıyor. Hamdü senalar olsun. Tabi Mehdi Aleyhisselam'a imanla hayatımız sanki bir bıçağın ortadan ikiye ayrılması gibi ikiye bölündü. İmandan önce ve sonra diye hayatımız artık iki bölümden oluştu. Gönlümce Mehdi Aleyhisselam'ın gerçekten aşikar ispatlarını bu iki hayatıma bakarak inşallah anlatabilmeyi, ortaya koyabilmeyi nasip eylesin Rabbimiz. Bu videoyu hazırlamamın nedeni de aslında bu iki hayatım arasındaki farkı sizlere anlatarak bir kapı olmak, bir ışık olmak amacıyladır. Mehdi Aleyhisselam'a iman etmek gerçekten dünya hayatı için yaşanabilecek en güzel nimet bu dünya zamanında, bu zamanda. Buna bana bir abimiz vasıtasıyla tebliğ edildiğinde, yani Muhammed Mehdi Aleyhisselam yeryüzündedir, görevdedir diye tebliğ yapıldığında gerçekten o anda yaşadığım ruh halimi anlatabilmek gerçekten çok zor. Hani bunun için gerçekten kalbimizi yarıp ortaya koymamız gerekiyor. Sözlerle ifade edebilecek gibi değil. Ama şunu çok iyi biliyorum. Daha o gece hemen eve döndüğümde yatsı namazını hani bir korku, endişe ve huzur ve ümit içinde kıldığımı hatırlıyorum.
Ki bundan sonra peş peşe iki rekat namazı yarım saatten fazla, yani gerçekten gözyaşları içinde Rabbimizi hissederek kıldığımı hatırlıyorum. Bu gerçekten Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın Allah'ın halifesi olduğunu ve dosdoğru olduğunun en büyük ispatıdır. Çünkü istikamet en büyük keramettir. Elhamdülillah. Sonra Mehdi Aleyhisselam'dan tebliğ almak ve ona iman etmek nasip oldu. Ve yaklaşık dört yıldır, dört yılı aştı elhamdülillah. Ee, onunla beraber yürüyoruz. Hamdü senalar olsun. Peki imandan önceki halim nasıldı? İmandan önceki halim şu şekilde aslında. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i çok sevdiğimi zannediyordum. Fon müziği eşliğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında yazılmış şiirleri dinlerken gözlerim doluyordu. Doluyordu. Bu dolgunluğun nedeni, bu gözyaşlarının nedenini iman olduğunu zannediyordum. Niye? Çünkü Rabbimiz Mehdi Aleyhisselam imanla Kur'an-ı Kerim'i anlamayı nasip ediyor ve Kur'an-ı Kerim'i okuduğumda Muhammed Suresinde Estağfirullah, Muhammed'e indirilene iman edenler, iman edenlerin günahları affedilmiş, halleri düzeltilmiştir buyuruyor Rabbimiz ayet-i cellesinde Celle Celaluhu. Gerçekten halleri düzeltilmiştir sözü aslında Peygamber Efendimiz'e inanıp inanmamamızın en büyük ispatıydı bu ayet karşıma çıktığında. Çünkü halimi biliyorum. O şiirleri dinlerken fon müziği eşliğinde, gözyaşı içinde dinlerken diğer taraftan kredi batağına batmış, kredi kartı kullanmış, bankalarda Rabbimize ve Resulüne savaş açmıştır ayetine bizzat tam orada o şekilde yaşıyordum. Gıybet, dedikodu hak getire. Ha, bunun dışında sünnet namazları kılmıyor, kılmamaya başladım. Sünnet namazlarını kılmadığım gibi zamanla artık namaz kılmamaya da başladım. Namaz kıldığım zamanları da şöyle hatırlıyorum. Televizyon karşısına geçip işten geldikten sonra geceye kadar, belli saate kadar televizyon izle izle, sonra yat. He, nama, e, bu dizi arasında ya da bu maç arasında kıldığım iki dakikalık namazlar. Gerçekten Rabbimizde hiç bağımın olmadığının da apaçık ispatıydı bunlar.
Ayrıca eski müceddit ve alimler, İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani, Mevlana, gerçekten günümüze Peygamber Efendimizin birçok hadislerini taşımış insanlar, aynı zamanda birçok böyle karanlık devirlerde kendi devrine göre karanlık dönemlerde İslam'ı sırtlamış, sırtlanmış insanlardır. Ve bunların sözlerine oturduğum yerde o zaman bakıp bu öyle demiş sapık, bu böyle demiş sapık der haldeydim. Hatta daha da derinleşmiş bir halde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini bu sahih midir değil midir diye yargılar hale bile gelmiştim. Gerçekten bu halim ancak cehenneme koşa koşa giden bir insanın haliydi. Ama sorsalar çok iyi Müslümandım. Çünkü işe hep aklımla gidiyordum. Akılla hidayeti bulabileceğimi zannediyordum. Ama elhamdülillah böyle bir karanlıktan Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a imanla beraber karadan aka devşirilme gibi o anda gerçekten namaz ölçüsü, Rabbimizi hissetme, artık gıybet ve dedikodan, dedikodudan uzaklaşma, artık faizden ve her türlü menanetten uzak durma gayreti yavaş yavaş hasıl oldu. Gerçekten istikamet üzere bir yürüyüş nasip oldu. Tabii yanlış anlamayın. Bunları anlatmamın nedeni Allah kibirden muhafaza buyursun. Gerçekten amacım sadece ve sadece sizlere ışık olmak. Bu hakikatin doğru olduğu, gerçek olduğu, gerçekten Rabbimizin yolu olduğunu anlatabilmek adına bunları anlatıyorum. Ki gerçekten inanan kardeşlerimizle bir araya geldiğimizde gerçekten her birine baktığımda Allah için yaşayan dosdoğru insanlar olduğunu görebiliyoruz. Ve birbirlerine karşı hiçbir menfaat, hiçbir beklenti de yok. Gerçekten bu aşikar bir ispattır. Bir de gerçekten toplumu izlediğimde benim eski halim akıllarıma geliyor. Gerçekten toplumu kınadığı, kınayacağımdan söylemiyorum. Biz de oradan geldiğimizi söyledik zaten. Ama bugün toplum gerçekten koca koca afişlerde seni görmeden sevdik ya Resulallah diyor. İşte onun için mevlid kandillerinde işte mevlidler okutuluyor. Ama gerçekten yaşantıları faiz batağında Allah ve Resulüne savaş açmışlardır ayetine muhalefet edercesine savaş açarmışçasına faiz kuyruklarında, promosyon kuyruklarında, sonra akşama kadar televizyon karşısında türlü göz zinalarının karşısında, sokaklar gerçekten Tesettürden uzak bir hal içinde, daha doğrusu bu göz zinasının peşinde. Hani gerçekten gıybet, dedikodunun hak getir olduğunu biliyoruz. İşte müminler kardeştir düsturunun dışında akrabalık ilişkileri, komşuluk ilişkileri, iş yaşamındaki ilişkiler, hile, hurda, kumar, faiz, içki, her türlü menanet içinde bu toplum maalesef. Gerçekten bu toplum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i eğer seviyorsa ona karşı savaş açmış halde değil, gerçekten onun yolunda, onun sünnetinde ilerlemesi gerekiyor. İnşallah Rabbim anlayabilmeyi nasip eylesin. İnşallah hidayete erebilmeyi nasip eylesin. Rabbimizin rahmeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun.